Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bugün sesim gerçekten çok kötü. Hakkınızı helal edin. Havalar çok sıcak. Soğuk suya takıldık. O da boğazımızı mahvetti. Değerli arkadaşlar, bugün 300 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş 3 oda, 1 salon, açık mutfak, 2 tane ebeveyn banyosu, kendine özel otoparkı olan ön cephe caddeye bakacak şekilde güzel bir villanın sunumu için geldik. Tabi takdir edersiniz ki fiyatlar yüksek. Miraç Emlak'ın farkıyla en uygun portföyü sizlerle buluşturuyoruz. Yani en uygun yer neredeyse biz size getiriyoruz değerli arkadaşlar. Hemen evin içine geçmeden önce fiyatını da söyleyeyim. 3 oda, 1 salon, açık mutfak, 2 odası ebeveyn banyolu olmak üzere geniş terasa sahip bu güzel villanın fiyatı 6 milyon 900 bin Türk lirası değerli arkadaşlar. 6 milyon 900 bin Türk lirası. Oldukça geniş de bir bahçesi var. İkiz villa demiştim. Arsa sahibine yapılmış. Müteahhit arkadaş arsa sahibine yapmış. Arka tarafını arsa sahibine vermiş. Ön tarafı da kendisine kalmış. Gördüğünüz üzere burası ortak giriş. Arka tarafa giriş için. Tabi burada da bir veranda alanımız var. Balkon tarzında yapılmış. Çim alanımız var. Yan tarafa geldiğimizde Sinan kardeşimle beraber şöyle bir göz atalım. Otopark alanımız, yani bu villaya ait güzel bir otopark alan girişimiz de mevcut. Bu taraftaki bahçede çim yapılmış. Çimin görünen yer bu villaya ait bitişik nizam dedim. Ön cephe bir villadan bahsediyoruz. Şimdi fazla zaman kaybetmeden hemen içeriye gireceğiz. Detaylı inceleyeceğiz. Ses ısı yalıtımlı, deprem yönetmeliğine uygun, iskanı alınmış, kat mülkiyeti yapılmış oldukça güzel bir villa. Teletuar kısmında da karo taşları döşenmiş. Aslında bugün Sinan kardeşime söyledim, ses probleminden dolayı video çekmeyeceğim. Ama Sinan dedi ki bizi takipçilerimiz bekliyor. Fiyat da uygun olunca siz hemen gelen bir video çekelim dedi Sinan. Dolayısıyla sesim çok iyi değil değerli arkadaşlar. Şimdi giriş kapının önündeyiz. Çelik kapıyı açtığımızda direkt salona giriş yapıyoruz. 60'a 120 porselen seramik siyah renk düşünülmüş. Tavan asma tavan, gördüğünüz üzere spot aydınlatmalar verilmiş. Tabi buradan da veranda alanına çıkış için sürgülü kapımız mevcut. Burada televizyon ünitesi, çelik kapıyı kapatayım daha detaylı görebiliriz. Sıfır yapıdan bahsediyoruz. Biraz minimalize bir ev ama bu fiyata da bu değerli arkadaşlar. Çünkü takdir edersiniz artık 27 milyon 30 milyonluk evler var. Dolayısıyla bu fiyat daire fiyatına sıfır yapıdan bahsediyoruz. Geniş güzel bir ev. Mutfak kısmına bakalım. Açık mutfak L şeklinde yapılmış. Granit tezgahımız mevcut. Evyenin karşısında sürgülü penceremiz var. Çelik evye, bulaşık makinesi, fırın, set üstü ocak, aspiratör ve buzdolabı yeri bir evde olması gereken en güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Beyaz plastik doğramalar kullanılmış. EGP'nin genelde antresit ve ahşap görünümü yapılıyor. Burası bu beyaz renkten gitmiş. Panjur sistemlerinin yerini yapmış ama panjuru takmamış. Onu da baştan belirteyim.
Hemen merdiven altına bakmak lazım. Merdiven altında gördüğünüz üzere açık renk seramikler, Hilton dolabı, tuvalet alanı düşünülmüş. Oldukça güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Toplu taşımaya, AVM'lere yakın konumdayız. Güzel sıfır triplex bir villadan bahsediyoruz. Üst kata doğru çıkacağız. Alın kısımları Çanakkale siyah, üstü bej olmak üzere güzel basamaklar yapılmış. Yuvarlak antresit renginde alüminyum korkuluklarımız var. Gördüğünüz üzere mavi renk sensörlü spot aydınlatmalarımız var. Üst kata çıktığımızda en güzel şey nedir burada? Koridoru aydınlatmak için güzel bir pencere. Tabi odalara geçmeden önce bir genel banyomuza bakalım. Şefer temper camla duşakabinimiz mevcut. Tuvalet alanı, Hilton dolabı oldukça geniş, oldukça ferah bir banyo. Hemen birinci yatak odasına doğru geçiyoruz. Birinci yatak odamız ebeveyn banyo, bir de çatıdaki odamız ebeveyn banyolu. Yerler laminat parke, ön tarafta Fransız balkonumuz var. Sinan kardeşim banyoyu da yüzeysel sizlere göstersin. Gördüğünüz üzere burada da açık renk seramikler, çift açımlı vastas pencere, tuvalet alanı, Hilton dolabı oldukça güzel. Değerli arkadaşlar, bu odanın içerisinde de balkona açılır bir kapımız var. Sinan tabi sesimden biraz şey oldu, seste biraz sıkıntım var. Ben videoyu acele yapıyorum. Bu detone oluyor sesim. Güzel de bir balkon alanımız var. Hem Fransız balkonumuz hem ışık aydınlatma için pencere, yatak başları vavyen şeklinde oldukça güzel. Şimdi ikinci yatak odamıza doğru geçiyoruz. Değerli arkadaşlar, ikinci odamız da oldukça geniş ve kullanışlıdır gördüğünüz üzere. Gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Buradan da ışık aydınlatma için pencere, ortaya böyle güzel bir avize, led ışıklarımız mevcut. Oldukça geniş, kullanışlı bir ev. Yani bir apartman dairesinde 6 milyon verip bir 2+1 daire alacağınıza müstakil, bahçeli, otoparklı, sıfır triplex villa alabilirsiniz. Miraç Emlak İnşaat farkıyla. Değerli dostlar, şimdi müştemilat kısmına çıkacağız. Müştemilat kısmına çıkarken basamaklar gerçekten çok güzel, geniş yapılmış. Bazı yerlerde yürürken insan zorlanıyor. Burada öyle bir problem yok. Yukarıya çıktığımızda ufak bir sağlık alanımız var gördüğünüz üzere. Sonra kapımız odaya açılıyor. Odamız oldukça geniş, 20 metrekare genişliğinde, oldukça güzel. Tabii çatı çelik çatı olduğu için yüksekliği de oldukça güzel. Spot lambalar, aydınlatmalar var. Yatak başları vavyen şeklinde. Gece lambası buraya takılmış. Kapının hemen arkasında gardırobu yerleştirebilirsiniz. Gerçekten bir salon büyüklüğünde bir odadan bahsediyoruz. Sinan kardeşim geniş açıdan alıyor. Bu odamızda ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Sinan kardeşim ebeveyn banyonun içini de sizlere göstersin. Sonra teras kısmına çıkacağız. Burada yapılması gereken ufak tefek işler var. Fiyat uygun değerli arkadaşlar. Fiyatla ilgili de pazarlığımız söz konusu. Şimdi odanın içinden teras kısmına çıkıyoruz.
Gerçekten güzel, geniş, ferah bir terasımız mevcut. Karşı tarafta yapılmış, işte pergola yapılmış. İstenilirse buraya pergola yapabilirsiniz. Katlanır camda da kapatabilirsiniz. Tabii mutfak tezgah yerlerini buraya hazırlamış. Elektrik tesisatını, pis su gideri, temiz su giderlerini hepsini hazırlamış. Buraya bir mutfağınızı atarsınız. Zaten yazlık için de genelde insanların vakti balkonlarda, teraslarda geçiyor. Güzel bir zaman geçirebilirsiniz. Gerçekten fiyat olarak uygun, emsallerine göre uygun. Güneş çok fazla. Sinan kardeşimi güneşten tutmadan hemen içeriye geçeceğim. Videomuzu bağlayacağız. Değerli dostlar, değerli takipçilerimiz, bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. 300 metrekare arsa payına sahip iki adet bitişik nizam villalardan bir tanesini tanıttık. Tabi arka taraftaki villa arsa sahibi yaptı. Şu anda geçti, içinde oturuyor. Ön tarafta müteahhite vermişti. Müteahhit de tanıdık bir arkadaşımız. Ön tarafta satılık, fiyatını da uygun tuttu. Buradan en yakın denize 1,5 kilometre mesafedeyiz. AVM'lere yürüme mesafesindeyiz. Toplu taşımalara yürüme mesafesindeyiz. 3 oda, 1 salon, açık mutfak, 2 tane ebeveyn banyo, bir genel banyo olmak üzere toplamında 3 banyo, 4 WC'den oluşuyor. Geniş bir terasa sahip harika bir villa gezdik. Elimizden geldikçe çekimlerimizi güzel yapmaya çalışıyoruz. Tabii fiyatını tekrarlamak istiyorum. Bu güzel villanın fiyatı 6 milyon 900 bin Türk lirasından pazarlıklı. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.